Bugün sizlerle birlikte Türkiye topraklarında satın alabileceğiniz en iyi çakma AirPods Max'i detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Evet, biraz iddialı bir giriş oldu. Ben de farkındayım arkadaşlar. Sonuçta bir çakma ne kadar iyi olabilir ki diyorsunuz belki içinizden ama bu gerçekten iyi bir çakma. Hem zaten fiyatını görünce siz de anlayacaksınız hem de kalitesini sizlere zaten birazdan aktaracağım ve onlardan sonra bana hak vereceğinizi düşünüyorum. Tabii ki çakma kulaklıkları veya çakma ürünleri önermiyoruz ama isterseniz hani ben bir bakayım, bir deneyeyim, bir satın alayım derseniz açıklama kısmına linkini bırakacağım. Ama bu link kesinlikle herhangi bir işbirliği içermiyor arkadaşlar. Bunun altını çizmek istiyorum. Yine açıklama kısmında Telegram kanalımızın linki var. Telegram kanalımızda ise gerçekten indirime girmiş ürünlerin paylaşımlarını yapıyorum. Oraya katılmanız hem sizin açınızdan hem de benim açımdan faydalı olacaktır. Dolayısıyla oraya katılırsanız çok sevinirim diyelim ve şimdi hızlı bir şekilde incelemeye başlayalım. Evet, öncelikle kutumuza bakacağız. Kutumuz şu şekilde karşımıza geliyor. Herhangi bir Apple logosu vesaire bulunmuyor. Ön tarafında kulaklığın görseli, arka tarafında ise kılıflı görseli var. Sadece kulaklığın üzerinde dikkat çeken şu noktayı sizlere göstermek istiyorum. Burada bir tane kare kod var. Bu kare kodu telefonunuza okuttuktan sonra bir mobil uygulama indirme sayfası açılacak. Oradan kulaklığın mobil uygulamasını indirebiliyorsunuz. Evet, yani çakma bir kulaklıkta bile mobil uygulama bulunuyor. Kutu içeriğine baktığımızda ise öncelikle kulaklığımızın kendisi ve kılıfını görebiliyoruz. Bir tane şarj kablosu ve okumadığımız dokümanlar çıkıyor. Aslında dokümanın içerisinde sadece telefona nasıl bağlayacağımızı aktarıyor. Onun haricinde herhangi bir şey bulunmuyor. Tasarımına baktığımızda ise öncelikle dışında kılıfı bizleri karşılıyor ve bu kılıf hani sıradan tamamen orijinaline benzesin diye yapılmış bir kılıf değil arkadaşlar. Akıllı bir kılıf, yani bu smart case olarak geçiyor. Ve kulaklığı kılıftan çıkardığınız anda kulaklık eşleşme moduna giriyor. Eğer telefonunuza daha önce bağladıysanız otomatik olarak bağlanıyor ve bu bağlama esnasında da pop-up ekranını görebiliyoruz ve yine AirPods Max yazısı da bulunuyor. Yani orijinal bir AirPods Max'i bağlıyormuşsunuz gibi bir his veriyor. Kulaklığı kılıfından çıkarıp elinize aldığınızda ise da şöyle sizlere göstereceğim. Metal soğukluğunu, metal yüzeyini hissedebiliyorsunuz ve yine ağırlığıyla da sizlere zaten kalitesini hissettiriyor arkadaşlar. Orijinal AirPods Max de çok ağır bir kulaklık. Bunda da yine aynı şekilde ağır yapmışlar. Dediğim gibi iskeleti tamamıyla metal, yani gövdesi oldukça sağlam. Yine tasarım detaylarını da sizlere birazdan aktaracağım ama şöyle dışarıdan baktığınızda herhangi bir çakma hissiyatı almıyorsunuz. Tamamen orijinal bir AirPods Max tutuyormuşum gibi hissediyorum şu anda. Şuradan kafa ayarını çok rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz arkadaşlar ki oraya baktığınızda da burasının tamamen metal olduğunu görebiliyorsunuz. Buradaki hem kafa ayarı hem kulaklığın iskeleti, her şey metal yapılmış. Yine kafa bandına baktığımızda burasının da oldukça kaliteli bir yapıda olduğunu söyleyebilirim. Zaten şuradaki fileli yapıda oldukça kaliteli durmasını sağlıyor. Ve bu fileli yapıyı çoğu çakma AirPods Max'te bulamıyorsunuz. Yani burada genelde plastik malzemeler kullanılıyor ve adi plastik malzemeler kullanılıyor. Ama bunda adamlar yapmış diyebiliyorum. Yine kulak yastıklarımıza baktığımızda şöyle Manyetik bir yapısı var. Bunu isterseniz bu şekilde çıkartıp temizleyebilirsiniz. İsterseniz çok yıpranmıştır, yenisini alıp buraya takabilirsiniz. Yani burasının da böyle temizlenebiliyor olması, çıkartılabiliyor olması, orijinaliyle birebir olması beni cezbetti diyebilirim. Şöyle mıknatısları da oldukça sağlam. Görmüş olduğunuz üzere hızlı bir şekilde tekrardan yerine takabiliyorsunuz. Yani kulaklığa genel olarak baktığımızda, malzeme kalitesine baktığımızda, kafadaki duruşuna baktığımızda ben oldukça başarılı bulduğumu söyleyebilirim ve konforlu bir yapısı da bulunuyor. Burada tek eksi verebileceğim noktası ağırlığı. O da yani orijinali de bu kadar ağır arkadaşlar. Ona yapacak bir şeyimiz yok. Orijinaline benzemesi için bunun da ağır olması gerekiyor. Uzun süreli kullanımlarda, yani iki saatten sonra, üç saatten sonra kafanızda biraz baskı hissedebilirsiniz. Hani şu filesinin kalitesizliğinden ya da şu kulak yastıklarının kalitesizliğinden kaynaklı bir durum değil. Tamamen kulaklığın ağırlığıyla alakalı. Yine haznelerimize baktığımızda bu şekilde dönebiliyorlar arkadaşlar. Bu da kafanıza, daha doğrusu boynunuza asabilmenizi kolaylaştırıyor. İsterseniz bu şekilde burada asarak tutabilirsiniz. Haznelerimizin her ikisinde ikişer tane mikrofon bulunuyor. Bu da hem gürültü engelleme performansında hem de mikrofon performansında iyi bir performans sunmasını sağlıyor. Sol haznemize baktığımızda bu mikrofonlar haricinde herhangi bir ekstra bir şey olmadığını görebiliyoruz. Bütün tuşlar vesaire sağ haznede toplanmış. Burada iki tane tuşumuz bulunuyor. Bir tanesi crown tekerimiz. Crown tekeri sayesinde sesi açıp kısabiliyoruz. Sonraki ve önceki şarkılar arasında geçişler yapabiliyoruz ve uzun süreli basılı tutunca da Siri'yi aktif edebiliyoruz. Yine diğer tuşa baktığımızda burada da uzun süre basılı tuttuğunuzda oyun modunu açıp kapatabiliyorsunuz. Başka bir işlevi bulunmuyor bu tuşun. Yine burada bir tane de Lightning şarj girişimiz bulunuyor. Yalıtım tarafına geldiğimizde ise şöyle kulağıma takacağım, sizlere o şekilde aktaracağım. Bir müzik açtınız diyelim. Dışarıya yüzde seksen seviyesine kadar çok fazla ses vermiyor. Hatta hiç ses vermiyor. Ama yüzde seksen seviyesinden sonra sesleri dışarıdaki kişiler de duymaya başlıyor. Çünkü ortalama son ses seviyesi gerçekten yüksek arkadaşlar. Peki biz dışarıdaki kişilerin sesini duyabiliyor muyuz? Yapısı gereği dışarıdaki kişilerin seslerini çok fazla duyamıyoruz arkadaşlar. Bunu duyabilmemiz için şeffaf modunu açmamız gerekiyor. Şimdi teknik detaylarını sizlere aktarmak istiyorum ama herhangi bir Bluetooth sürümüne rastlamadım. Yani Bluetooth beş nokta bir mi kullanıyor, beş nokta iki mi, beş nokta üç mü kullanıyor bilmiyorum. Bunun haricinde içerisinde sürücülerimiz var tabii ki ama kaç milimetrelik sürücüler kullanıyor? Sürücüler kaliteli mi? Ses kodeklerimiz ne? Hangi kodeği sunuyor bizlere? Bunu da maalesef bilemiyoruz arkadaşlar. Yani çakma olduğu için bu bilgilere maalesef erişemedim. Ama Fly C C adını verdiğimiz bir mobil uygulaması var. Bu mobil uygulaması sayesinde A N C ve şeffaf modlar arasında geçişler yapabiliyoruz ve bunu özelleştirebiliyoruz. Yani A N C'de mesela üç tane farklı ortam moduna göre A N C performansı değişebiliyor. Mesela trafik modu var, iç ortam modu var ve meditasyon modu var. Bu üç mod arasında geçişler yaparak A N C performansını özelleştirebilirsiniz. Bunun haricinde otomatik kulak algılama özelliğimiz var. Oyun modumuz var. Oyun modu arasında geçişler yapabiliyorsunuz. Yani açıp kapatabiliyorsunuz ve yazılım güncellemeleri yapabiliyorsunuz. Çakma bir kulaklıkta mobil uygulama gördük, yazılım güncelleme gördük. Yani bunlar gerçekten herhangi bir çakma kulaklıkta olmayan özellikler. Dolayısıyla güzel özellikler. Şimdi de belki de en merak edilen noktaya, ses kalitesine gelmek istiyorum. Burada da son ses seviyesi az önce söylediğim gibi ortalamanın üzerinde arkadaşlar. Yani son ses seviyesini yani yüzde yüze aldığınızda gerçekten bangır bangır bir müzik duyuyorsunuz. Burada ortalamanın üzerinde olduğunu söyleyebilirim. Bunun haricinde cihazımız biraz bas ağırlıklı bir cihaz arkadaşlar. Yani baslı müzikler dinlersen keyif alabilirsin diyebilirim. Biraz daha böyle tizlere geldiğimizde performansı düşüyor. Yani tizleri bir tık daha geride diyebilirim. Ama bas performansı oldukça iyi. yüzde seksen seviyesinden sonra baslı müzikler dinlediğinde o baslar, o ses netliği bayağı bir kayboluyor arkadaşlar. Ve yani sen kulağınızda böyle bangır bangır çalan bir müzik var ama siz o müziği duyamıyorsunuz, anlayamıyorsunuz, hissedemiyorsunuz. Ama yüzde seksen seviyesine kadar sesler oldukça net, oldukça berrak bir şekilde iletiliyor ve dediğim gibi basları da oldukça güzel bir şekilde, keyifli bir şekilde alabiliyorsunuz. Bunun haricinde enstrüman ayrımı ve sahne genişliği de fiyatına göre normal kalıyor diyebilirim. Yine mikrofon tarafına baktığımızda isterseniz mikrofonu ben size anlatmayayım. Siz direkt duyun arkadaşlar.
Şu anda tamamen çakma AirPods Max'in üzerinden benim sesimi duyuyorsunuz. Bu şekilde bir mikrofon performansı var. Şu an dışarıdan çok fazla ses gelmiyor. Yani stüdyo ortamındayım. Dışarıda sağda solda ses yok. Sessiz bir ortamda bu şekilde bir mikrofon performansı var.
Bence mikrofon performansı da oldukça başarılı, oldukça yeterli diyebilirim. Buradan da gürültü engelleme ve şeffaf mod tarafına geçmek istiyorum. Öncelikle şunu söyleyeceğim. Gürültü engellemesi gayet başarılı. Yani ortam seslerini iyi bir şekilde kesebiliyor. Ben bu cihazı hem uçakta denedim, hem de otobüste denedim, hem de işte normal sokakta yürürken test ettim arkadaşlar ve hepsinde dışarıdaki sesleri iyi bir şekilde kesebildiğini söyleyebilirim. Ama burada şunu söylemeyeceğim. İşte dört bin liralık bir kulaklık ama altı bin liralık bir performansı var diyemiyorum. Yani dört bin liralık bir kulaklıktan bekleyeceğiniz seviyede bir gürültü engelleme performansı var. Aynısını şeffaf mod için de söyleyebilirim. dört bin liralık bir kulaklıktan beklediğiniz, bekleyeceğiniz seviyede bir şeffaf mod performansı bulunuyor.
Logitech, oyuncu ekipmanları deyince herkesin aklına ilk gelen üç beş tane markadan bir tanesi ve belki de en popüleri, en büyüğü. Özellikle son dönemlerde ürettikleri Pro serisi ürünler.
Son olarak bataryasını sizlere aktarmak istiyorum. Batarya testlerinde ise saatte yüzde üç şarjının azaldığını gözlemledim. Yani bu da yüzde yüze vurduğumuzda otuz üç saat ediyor ve ben bu testi son ses seviyesinde gerçekleştirmiştim arkadaşlar. Yani siz biraz daha düşük ses seviyelerinde bu kulaklığı kullanırsanız otuz kırk saat arasında bir batarya performansı alabileceksiniz diyebilirim. Kısaca toparlamak gerekirse ses kalitesini, gürültü engelleme performansını, baslarını çok sevdiğimi söyleyebilirim. Tasarım konusunda zaten orijinaliyle tamamen birebir tasarım yapmışlar. Yani metal malzeme kullanılmış. Metal malzemenin kalitesi oldukça iyi hissettiriyor. Ağırlığı iyi hissettiriyor. Kafanıza koyduğunuzda herhangi bir rahatsızlık hissi vermiyor. Kulak yastıkları ve kafa bandı oldukça iyi bir şekilde tasarlanmış ve şu özelliğini Çok sevdiğimi söyleyebilirim. Buradaki kulak yastığını istediğimiz gibi çıkartıp temizleyebiliyoruz. Tekrardan takabiliyoruz. Kısaca genel olarak bence dört bin liralık bir kulaklık yapmışlar diyebilirim. Benim fikirlerim bu şekildeydi arkadaşlar. Dediğim gibi ürünün linki açıklama kısmında olacak. Oradan güncel fiyatı kontrol edebilirsiniz ve satın alabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atmayı ve bunun gibi daha fazla video için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın dostlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
I will be restless. Somehow they chose me. This is.